Evet, iki takımın da coşkulu taraf, tahmin edebileceğiniz üzere takımların sahaya çıkışı bile nefesleri kesmeye yetti. İki kulübün oyuncuları için bu maç yalnızca üç puandan ibaret değil. Bu maç boy gösterme, onları destekleyen herkesi gururlandırma zamanı. Uzaktan denedi. Fevkalade bir gol! İnanılmaz bir performans! Üst düzey bir bitiriş! Ve karşılaşmaya bir anda can geliyor.
Böyle devam edecekse inanılmaz eğlenceli bir karşılaşma izleyecekmişiz gibi görünüyor. Bütün belirtiler ortada.
Güçlü ve isabetli bir vuruş. Şahane bir gol izledik.
Top ayağından çıktığı an hepimiz neler olacağını anladık zaten. Dehşet bir şut.
Harika bir başlangıç. Şimdilik kaleyi görüp şansını deniyor. Vururken aklında bunun olduğunu hiç sanmıyorum.
Yani bence güzel vurdu. Rakibin savunma hattını daha ileri çekebilmek için bilerek yapılmış bir vuruş olabilir.
Alaba ileri hücum ediyor. Tehlikeli bir vuruş.
İyi bir kontratak fırsatı.
Takım arkadaşına yolladı. Şut şansı! Ve tehlike gelmeden geç.
Böyle durumları değerlendirmek için hazırda bekliyorlar.
Sert bir çekişme. Aradan gönderiyor. Deniyor. Güzel denedi. Her şey farklı olabilirdi.
Güzel hamle yaptı ama ne yazık ki kaleyi bulamadı.
Etkili bir baskı, topu koparmayı başardı. İsmail Yüksek. İsmail Yüksek. Olağanüstü bir gol. Resmen.
Evet, üst vücudundan da çok iyi güç aldı. Bu şutu durdurmak için mucize lazımdı.
İşler epey kolaylaştı.
İkinci golle hakimiyeti tamamen ele geçiren ekip, yaşadığı özgüven patlamasıyla performansın devamını getirip ya farkı açacak ya da karşılaşmaya son noktayı koyacak. Birinden birini başaracaklarına inanıyorum.
Güzel bir müdahale. Kaleye! Muhteşem! İnanılmaz bir gol! Değerli çift tanelere ulaşmış oluyor. İlk önemli kilometre taşı. Çok iyiydi. Tam da böyle bir şeye ihtiyaçları vardı.
Evet, modern futbol böyle bir şey. Hücum başlar başlamaz baskı da başlıyor. Topla düşünmeye hiç fırsat yok. Beklemek büyük risk.
Artık kaleyi deneyecek. Üst direkte patlıyor. Ve top ağlarda. Pozisyon ofsayta benziyor. Evet, bayrak havada.
Tribünler memnun olmasa da doğru karar.
Zorlu bir mücadele oldu. Ah, kötü düşüyor. Karar faul. Suçunu biliyor. Sarı kart. Canının çok acıdığı yüzünden belli oluyor. Umarız ciddi bir şey değildir.
Gereksiz bir fauldü gerçekten. Dönüşünü çok güzel önlediler. Büyük bir tehlike oluşabilirdi.
Güzel mücadele etti. İsmail Yüksek. Şut deneyecek. Kaleciyi endişelendirmiyor.
Evet Gökhan, hevesinin kurbanı oldu bence. Aklı manşetlerdeydi galiba.
Ve topu kaptırdı. İsmail Yüksek şimdiden iki gol adını yazdırdı. İyi yolladı. Neredeyse dört oluyordu.
Yani en azından özgüveni tam. O mesafeden denemek herkes yapmaz.
Tehlike teşkil etmeyi başaramayan bir hücum denemesi. Ve pasa müdahale geldi. Yani bu da bir seçenek. İçeri yollamayı deniyor. Topla buluş kaleciyle teke tek. Ve vurdu. İnanılmaz ama fırsat kaçıyor.
Oyun planı buysa böyle devam. Ortada bir plan varsa ve işe yarıyor gibi ise benzer fırsatları kovalamaya devam etmek en mantıklısı.
Fenerbahçe maçı kontrol eden taraf üç sıfır. Yeniden bir aradayız.
Salah açıkta topla buluşuyor. Hızlı bir orta yükseklere çıkıyor. Top ağlarda. Artık mücadele değil, gösteri izliyoruz. Karmaşık bir taktik değil ama çok iyi değerlendirdiler.
Ceza sahasına böyle bir top gelince işi tamamına erdirmek şart tabii.
İşler neredeyse fazla kolay bir hal aldı. Bitirilmesi gereken bir fırsat varsa aradıkları isim kesinlikle o. Ve top takıma geri dönüyor. Balkoveç. Adeta şov yapıyor. Şutu gönderdi. İnanması güç bir gol. İnanılmaz bir gol atmayı başarıyor. İhtişam, gösteriş, tutku hepsi bir yerde.
Evet, artık son düdüğün gelmesini bekliyorlar. Utanç verici bir durum.
Evet, hat-trick yapan topu eve götürür.
Maça kendi imzasını atmayı başardı. Gollere doymak bilmiyor.
Kalite farkı net bir şekilde ortada.
Kimin muazzam bir momentum yakaladığı apaçık ortada. Asıl merak ettiğimiz daha kaç tane golün geleceği.
Topla buluşan Victor Osimhen. Ve yardımcı hakem offside diyor. Fatih Karagümrük tekrar deneyebilir. Topla güzel ilerliyor. Kenan Yıldız fırsat yakalamaya yararlı olabilir. Kenan Yıldız topu kazanmak için iyi mücadele etti. Kenan Yıldız başarılı hakimiyet. Şut çekiyor. Of! Ayağına çok iyi oturdu.
Evet, hücum odaklı takımlar böyle risklerle karşılaşabiliyor. Herkes ileri çıktığında doğal olarak boşluklar oluşuyor.
Fatih Karagümrük ilk değişiklik hakkını kullanıyor.
Bir sakatlık söz konusu değil gibi görünüyor. Bu değişiklik tamamen golü bulma adına yapılıyor.
Üzerinde ciddi baskı var gibi.
Evet, onu artık markajı aldılar gibi duruyor ama sanki biraz geç kaldılar. Bir anlığına farkındalığını yitirip at gözlüğü takmış gibi. Kafasını kaldırıp etrafındaki seçenekleri göremedi.
Snyder iyi oynadı ve şut geliyor. Ve top dışarıda. İlginç bir top geldi. Etrafında kimse yok. Maç